Güzel bir meradayım. Lakin bayağı bir dallar ve çöpler var içeride. Az önce şurada bir rapalama taktım. Nature In Power Max on dört milim ip. Ee, diğer muadil olan iplere nazaran yarı yarıya ince. Lakin on dört milim yarı yarıya ince olmasına rağmen e, şöyle bir otuz beş milim Shimano lider yapmıştım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Rapala gitti lakin spin klipsi açıldı. Yani şu kalınlıktaki klips açıldı. İp kopmadı. Da rapala da gitti yani. Hamza! Rapalan gitti Hamza. Salmon oyunları. Hadi bakalım. Arkadaşlar az önce rapalayı takmıştım dedim. Klips açmıştı. Galiba ganimedini aldık. Şöyle bir bir, bir buçuk kiloluk bir somon. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Evet. Meraları takip etmekte fayda var. İnşallah nasibimizi alacağız. Mevlam nasip eder inşallah. Şu kamerayı şuraya bir yere koyabilseydim size güzel bir sunum yaparım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci balığı da aldım. Yaklaşık bir on dakika sonra geldi. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah, aynı boy. Aynı boy. Yalnız bunlar yeni balığa pek benzemiyor gibi geldi bana. Eski balık da olabilir. Kuyrukları çok yenmiş gibi değil ama. Bakalım bu nasıl. İnşallah bunu da alacağım. iki numara sekiz gram ee, orijinal Long Cast Meps'in e, imitasyonu Hunter Gold. Altın renkli. Su kırık bulanık ve hafif güneş var. Arkadaşlar bulunduğunuz merada en kaliteli malzemeyi de kullansanız verim alamayabiliyorsunuz. Suyun, havanın durumuna göre deniyorum. Mevlam nasip ediyor. Hamdolsun. Bayağıdır peşindeyiz. Vakfıkever'e kadar gittik, alamadık. Biraz sitem yapalım mı? Yok, siteme gerek yok. Bu bir hobi. Bir ay gideri olmaz. Bir günde iki tane böyle güzel bir aksiyon oldu. Umarım kaçırmayız. Hadi bakalım. Bunu da şöyle kamerayı bir yere koyabilseydim güzel bir sunum yapardım sizlere de, lakin göğüs aparatımı almadığım için yanıma bugünlük böyle biraz maruz göreceksiniz.
Emirhan Midi, meralarına sahip çık. Yoksa gelir meralarını patlatırım bak. Az önce babanla beraberdik. Böyle bir kaçamak yapayım dedim. Telefonu ele alayım. Görüntüyü daha iyi gösterebilmek için. Arkadaşlar balığımız, şartlar biraz zorlu. Ben yoruldum, o yorulmadı. Bu ne iş ya? Şuradan bakayım, almaya çalışacağım bunu kıyıya doğru ama. Bakın diye değil, yukarı çekmem lazım onu. Yapma yapma gel. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Bakalım alabilecek miyiz? İnşallah alırız. Hep böyle oluyor, kaçıyor. Umarım alırız. Hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar bu daha büyük. Evet, havuz kaskının kuyruğu yenmiş. Şöyle bakalım bakalım nedir? Yaklaşık bir iki karış kırk dört, yani elli santime yakın. Şuradan bir kaldıralım. Hunter yine iş başında. Gel bakalım güzellik, seni de arkadaşının yanına koyalım böyle. Aa, derya kuzuları. Bu ondan çok büyük, çok çok büyük. Ay maşallah. Mevlam'a hamdolsun. Balık akarın içinde arkadaşlar. Peş peşe ikisi de canlı. Diri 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 diri. Ay maşallah.